Friends, welcome to my lesson. Arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Sizinle bugün İngilizceye yeni bir pencere açmak için buradayız. Eminim bu derslerden çok faydalanacaksınız. Burada kalın ve İngilizce sizin için problem olmaktan çıksın. Merhaba arkadaşlar. Yabancı Dil 1, 2019 Ünite 1, 2 vize İngilizce sorularını cevaplamaya çalışacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Burada ben bir öğrenciyim ifadesi var. Verb to be. Biliyorsunuz verb to be'de am is are kullanılır. I ifadesinde bu am is are'dan yardımcı fiillerden am işaretliyoruz. A şıkkı I am a student doğru cevap. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Michael Jackson'dan bahsediyor. Dünyaca ünlü Michael Jackson'ın burada evrensel bir pop star olduğunu söylüyor. Yine verb to be sorularımız var. Biliyorsunuz verb to be I am, you, we, they are, he, she, it is olarak kullanılıyor. Burada Michael Jackson yani erkek he ifadesine denk düştüğü için is doğru işaretliyoruz. Üçüncü soruda ise my father and I, babam ve ben iş için yurt dışındayız ifadesi var. Burada çoğul öznemiz var. My father and I yani biz. İngilizce'de karşılığı bizim we oluyor. We öznesi. We öznesiyle çoğul olduğu için are kullanılıyor. Doğru seçenek C şıkkı are'dır arkadaşlar. Dördüncü soru. My sister and my brother yani kız kardeşim ve erkek kardeşim ikizdir cümlesinde yine öznemiz çoğul. Daha önceki sorularda söylediğim gibi çoğul ifadesinde verb to be'de are kullanılıyor. Yani E şıkkı. Burayı işaretliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soru. Our pet dog Tarçın is a Chihuahua. Bizim evcil köpeğimiz Tarçın bir Chihuahua'dır ifadesi var. Buradaki eksik yere tekil olduğu için yani hayvanı kastettiği, hayvan ve cansız varlıkları kastettiği için it geliyor. It'te de am is are'lardan is kullanılıyor arkadaşlar. O yüzden doğru seçenek D şıkkıdır.
Hello, what your name? Bu klasik bildiğiniz bir cümle. İsminiz nedir diye soruyor. Kısaltma ifadelerinden tekil olduğu için is geliyor arkadaşlar. What is your name? Hepimizin bildiği bir soru. Yedinci soru nerelisin sorusu. Where you from? Size söylemiştim az önce. Çoğul öznelerde verb to be'de, yani you, we, they'de, you, we, they öznelerinde, çoğul öznelerinde are kullanılıyor. Burada da C seçeneği doğru şıktır. Sekizinci soru.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.